Değerli dostlar, aracımız 1993 model Toyota. Bu aracın kaporta boya ekspertizi yapıyoruz. Değerli dostlar, aracımızın kaporta boyasını inceledik. Evet ustam, aracımızın neyi var kaportasında?
Aracımızın şaselerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Ön panelde bir düzelip işlem yapılmış. Şasenin ucunda 3 parmak bir ufak çekiş izi var. Kabuk değişmiş. Çamurluk boyalı. Aynı zamanda hasarlı. Kapı boyalı, kapı boyalı, çamurluk boyalı, tavanımız boyalı. Bagaj kapağımız boyalı ama içlerinde herhangi bir sıkıntısı yok. Çamurluğumuz boyalı, kapımız boyalı. Kapı işlerimizde boya falan yok. Kapımız boyalı. Çamurluğumuz değişik.